Hoş geldiniz kanalımıza. Bugün sizinle böyle şerit şeklinde kalplerin nasıl birbirine yapışık yapıldığını göstermeye çalışacağım. Bu güzel örneğimizin yapılışına geçelim. Böyle pembe bir renk seçtim. Sizin için örneği göstermeye bir tane makasa ve tığa ihtiyacımız olacak. Tığımızın numarası benimki 1.75 milimetrelik bir tığım var. Şimdi bu topla küçük bir parça ihtiyacımız olacağından şöyle 4 tane zincir yapalım öncelikle. 1, 2, 3 ve 4. Sonra tığımıza 2 kere ip alıyoruz. Hadi yakından izleyelim. Ne yapıyoruz? Bakın 4 tane zincirimiz ve tığımıza 2 kere ip doladık. Yani üçlü trabzan yapacağız şimdi. Ve yaptığımız şu birinci zincire batıyoruz ve burada üçlü trabzan yapıyoruz. Bakın. Ve bu üçlü trabzanın ortası, bakın nasıl bir boşluk oluştu. Bunun içine şimdi doldurarak trabzanlarla burayı biz kalp haline getireceğiz. O yüzden tığımıza tekrar ip aldık. Halkanın içine battık ve tekli trabzan yapıyoruz. Sonra tekrar tığımıza ip aldık ve bu sefer tam 6 tane üçlü trabzan yapacağız. Bu yüzden de 2 kere tığımıza ip dolayalım ve üçlü trabzanlarımızı yapmaya başlayalım. Bakın, bu bir tanesi. İkincisi. Üçüncüsü. Dördüncüsü. Beşincisi ve altıncı trabzanımız hazır. Buraya kadar geldik. 6 tane trabzanımız var. Ve şöyle netleştirelim sizi diye bakıyorum. Sonra tığımıza bir kere ip alıp bu sefer bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Artık büzmeye doğru gidiyoruz. Sonra tekrar tığımıza ip alıp yine aynı yere batıyoruz ve tekli trabzan yaptık. Bir kez daha tekli trabzan yapıyoruz. Sonra tığımıza ip alıp tam orta kısma gelecek şekilde bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Ve tekrar tığımıza ip alıp diğer yarısına geçtik kalp kısmının ve yine tekli trabzan ve bir tane daha, pardon, bir tane daha böyle tekli trabzan yapacağız yanına.
Bakın şimdi ve tekrar tığımıza ip alıp bir tane ikili trabzan ile başlıyoruz. Tığımıza iki kere ip doladık ve şu kalan boşluğa biz 6 tane yine üçlü trabzanımızı sığdırmamız gerekiyor. Bir tane, bakın, iki tane, 3, 4, 5, 6, işte 6 tane kalbi yaptık. Şimdi buraya bir tane tekli trabzan, sonra da şöyle sık iğne yaptık. Sonra başladığımız yerdeki sık iğnenin, yani tekli trabzanın içine batıp bakın bir tane kalbimiz hazır. Ve burada iki tane zincir çekiyoruz. İşte gördüğünüz gibi birinci kalbimiz hazır. Şimdi de iki tane zincir çektiğimiz gibi çeviriyoruz kalbimizi ve tığımıza ip alıp bakın şurada ilk yaptığımız tekli trabzana batıp buraya bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bakın burada ufak bir halka oluştu. Şimdi 3 tane zincir çekelim ve tığımıza iki kere ip alıp şu ara kısma batıyoruz ve buraya üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Şimdi de çalışmamızı çevirelim. Ve bakın şu yaptığımız halkanın içine biz artık kalbimizi oluşturacağız. Yine tığımıza ip alıp halkanın içine batıyoruz ve şöyle hepsini içinden geçiriyoruz. Tığımıza iki kere ip alıp şimdi sırayla 6 tane üçlü trabzanımızı yaparak bu halkayı dolduruyoruz.
Bu 2. Sonra 3. Sonra 4. Bakın 5. Bakın 6. Şimdi buraya bir tane ikili trabzan gelecek. Sonra buraya daha iki tane de yan yana tekli trabzan yapacağız. Şuraya da tığımıza ip alıp buraya da bir tane dediğim gibi tekli trabzan yaptık. Şimdi bir tane ikili trabzanımız vardı. Onu da şuraya uygulayacağız. Tığımıza ip aldığımız gibi bakın şöyle bunlara arasına batarak şöyle buradan bunu geçiriyoruz ve ikili trabzanımızı buraya uyguluyoruz biz. Ve şimdi karşı tarafa geçtik. Yine iki tane tekli trabzanımızı yapalım. Bir tane ikili trabzanımız var yan yana giden sıralamaya göre. Ve tığımıza iki kere ip alıp şimdi de 6 tane üçlü trabzanımızı gerçekleştirelim. 2, 3, 4, 5 ve 6. Burada bir tane zincir çekiyoruz. Tığımıza ip alıp aynı yere tekrar batarak tekli trabzanımızı yapıyoruz. Tekrar aynı yere batıp bu sefer bir tane sık iğne yapıyoruz. Ve sonra şu araya batıp burayı bitirmiş oluyoruz. Bakın yapmış olduğumuz iki tane örneğimiz bu şekilde çoğalmakta. Mantık bu aslında. Gördüğünüz gibi şuradaki bizim bağlantımız ve bunu böyle şerit olarak ördüğünüzde kemer olarak kullanabilirsiniz ya da taç olarak gerçekleştirebilirsiniz. Bunun altına bir lastik takabilirsiniz ve taç haline getirebilirsiniz. Bunu kendinize süs olarak bileklik yapabilirsiniz.
Hatta küpe düşünebilirsiniz. Daha ne diyeyim efendim, şapka süsü olarak kullanabilirsiniz. Herhangi bir çantanızı süs olarak tasarlayabilirsiniz. Yani bunu kullanabileceğiniz o kadar çok alan var ki. Yani yapılış şeklimiz bu şekilde. Buradan itibaren de yine iki tane zincir çekerek yine arka tarafa batıyoruz. Hatırlatmak amaçlı söylüyorum. Şuraya bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Sonra 3 zincir yaparak şöyle bunu da gerçekleştirebilirsiniz. 3 zincir çekerek ve üst sıraya gidebilirsiniz. Üçlü trabzan ile çalışmaya bu şekilde ve bu şekilde devam edebilirsiniz. Ön tarafına çevirerek bakın yine bu halkanın içini doldurabilirsiniz. Çalışma bu şekilde devam etmekte zaten. Bakın. İşte arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın ve bize destek olmak istiyorsanız abone ol butonuna basarak da daha yeni videolar çekmemize yardımcı olursunuz ve takipte kalırsınız. Yaptığımız her yeni videodan haberdar olursunuz. Ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.